Hey Nadas Billboard yepsss. Yo, herkes sanki the bad boy. Kafalar sanki the Red Bull. Herkes savaşıyor benimle, tek kovboy tek yol. Herkes kovboy, bu sanat bizim için tek yol. Ben Red Kit'im, onlar daltonlar. Gölgemden ne de korksunlar yo. Bitmez ortamlarda bizde itler her zaman koş. Gözler kapanana run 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 durmadan koş. Bitmez savaş hip hop yo. Billboard'da hep hep yazıyor. Tek kral var NADAS KİNG KONG, o da yargı dağıtıyor. Siktim piçleri hiçbiri bilmedi. Kafamın içinde sonları inmedi. İndikçe sorunları bitmedi. Kafama yıldır gitmedi bitmedi bak. Etrafımda da yangınlar. Bitmez tükenmez kaygılar. Sabah yokluğunda savaşıyorum her zaman yar. Yanıma uzansan biter bu korkular. Benim etrafımda yalanlara sarılma. Sarıldıkça bulutlara varacaksın yar. Yoksa beni arama. Arama. Çek kafamda derdimden. Olmaz bilmez kendimden. Hisler tükenir kalbimden. Bitmez tükenmez acılar. Dört yanımda da sarmışlar. Bitmez tükenmez kaygılarım var. Bitmez bunlar yer. Gözlerimde de kanları yaşlar. Bitmez tükenmez burada. Kalemimi elime alınca biter mi sandın tüm bu anılar? Yazdım hepsini bir kenar, dört bir tarafa saçtım notalara. Saldım hepsini varacak tek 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 bu limanlara sal. Yarınımız yok bu hayatta.